Zazaları konuşmuyorlar. Ben bir Zazayım biliyorsun. Zazaları çok konuşmuyorlar. Aslında konuşmalar lazım. Onları da ısrarla söyleyeyim. Yani Zaza nüfusu da fena değil.
Fena değil.
Şimdi şöyle.
Ya dur o zaman lütfen bilgilendirir misin? Zazalar, Kürtler ayrım nerede Nevzat?
Hocam bu çok tehlikeli bir soru.
Nerede ayrım?
Şimdi Zazalar Kürt değil deseniz PKK'lılar diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi tarihi. Bunlar böyle şey yapıyorlar ama bana sorsanız Zazalar bana göre çok ayrı bir millet. Neden şu? Yani dil olarak biz mesela şeye çok yakınız, Farisi'ye çok yakınız, İran'a çok çok yakın bir dil. Genellikle Tunceli'de çok fazla varlar. Adıyaman'da, Siverek'te, Muşvarto'da, Bingöl'de baya bir Zaza nüfusu var. Ama Tunceli'dekilerin büyük bir kısmı Elazığ, mesela Palu ayrı, Tunceli Alevidir. Bizim mesela ADIYAMAN Gerger'dir, Siverek'tir, bu tür yerler Bingöl'dür. Bingöl Şafi'dir mesela, biz Hanefiyiz. Böyle bir farklılık var. Yani o yüzden Bir bütünden bahsedemiyorsunuz ama Zazalarla ilgili çok ciddi çalışmalar var.
Anladım. Var,
Mesela Zaza dilinin çok çok eski Avesta dili olduğu falan da ifade ediliyor. Ya ama Türkiye'de şöyle, biz bir espri yaparız hep. Devlet şeylerle, Kürtlerle bir anlasın, sonra biz Zazalar aradan bir çıkıp hani ne olur falan deriz. Ama işin esprisi dışında mesela Cevdet Yılmaz Zazadır. Şu anki Cumhurbaşkanı yardımcısı. Mesela Korkut Atalar vardı. İşte meşhur aileler, şeyhlerin büyük bir kısmı ama Tunceli'yi ayrı koymak lazım. Çünkü Tunceli'de Zazalık, yani aslında Dimili derler. Bu bambaşka bir tartışmayı beraberinde getirir. Çünkü Alevi kimliğiyle yorulmuş bir şey.